Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hayvan isimlerini öğreneceğiz. Dobutsu Japonca'da hayvan demek. Dobutsuen hayvanat bahçesi. Dobutsuen Mae hayvanat bahçesi önü. Japonya'da Dobutsuen Mae diye istasyonlar var. Bunlar mesela metro durakları, hayvanat bahçesi önü durağı gibi. Inu köpek. Neko kedi. Hebi yılan. Usagi tavşan. Saru maymun. Ushi inek. Kuma ayı. Shiga geyik. Tori kuş. Yagi keçi. Raion aslan. Shimauma zebra. Nezumi fare. Buta domuz. Domuz eti demek için ise butaniku diyorlar. Kafu dana. Gokiburi hamam böceği. Tobu sinek. Son kelimemiz Supaida örümcek. Bugün sizlerle birlikte hayvanların isimlerini öğrendik. Toplamda 20 tane hayvan ismi öğrenmiş olduk bu video ile birlikte. Diğer videomuzda 20 tane daha hayvan ismi öğreneceğiz ve toplamda 40 tane hayvan öğrenmiş olacağız. Shimauma, zebra, böyle kulağa hoş geliyor. Neko, kedi, bunlar da kulağa hoş geliyor. Inu, köpek, hebi, yılan, ushi, inek. Yani ben bunları ilk duyduğumda demiştim ki hayvan isimleri Japonca'da gerçekten kolay. Yeni videolar gelecek. Takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere yeni videolarda.